Merhaba arkadaşlar. Ben L P S EDA. Şimdi sizlerle birlikte sizlere kısa bir duyuru yapacağım. Evet arkadaşlar, benim bir arkadaşım var. Onun kanalı da. Evet, hemen şu altta. Bir dakika. Evet, burada. Ee, arkadaşlar buna, e, bu kanala abone olursanız çok sevinirim. Böyle videolarına bir bakalım. Böyle. beş dakika önce yüklemiş bunu. Ee, bunu izlediydim ben. Bunu izlememiştim. Böyle. Arkadaşlar bu, bu kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir de ayrıca bana da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Yani e, bana da olun yani. Bana da bana da. Arkadaşlar e, tam tamına on beş aboneye ulaşmışız. Gerçekten büyük başarı. E, olsun. E, birazcık daha yükselirsek iyi olur. Görüşmek üzere.